Bugün resmen yerimden kalkamadım. Sizde durumlar nasıl? Çok merak ediyorum. Bacaklarım kalkmak istemiyordu hiçbir yerden. Saat beşe on var. Bugünün yarım saatlik gördünüz. Lili'nin esneme hareketlerini yaptım. Vücuduma çok iyi geldi. Sonra dedim ki kalkayım. Şu mangolu keki artık bir yapayım. Mangomu soydum az önce ve bir şoka kapıldım. Mangom çürümüş. İçi simsiyahtı. Ben herhalde avokado ile bunu karıştırıp hani dışından elle elle bekledim ya sürekli. Olgunlaşmasına daha var, olgunlaşmasına daha var. Ziyan oldu. Günlerdir bekliyorum kek yapmak için onu. Çok üzüldüm. Sonra ben de hazır böyle içimden kek yapma hevesi, şu saçımı şöyle toplayayım. Bu hevesi kırmak istemedim ve malzemeleri çıkardım. Sizinle şimdi değişik bir kek yapacağız. Değişik deme sebebim ben de tamamen sallamasyon yapacağım için İnşallah güzel bir şey çıkarırız. Güzel olursa Fit Video'da da paylaşırım zaten tarifini. İyi ki mola verdik valla. Şimdi size hadi malzemeleri göstereyim. Ve siz de evinizde malzemeler varsa kekinizi yapın. Şeker yerine bu kekte şunu kullanacağım. Hurma özü. Geçen bir tane market var File diye. Biliyor musunuz bilmiyorum. Hani nasıl Makro Migros'un üst segment bir şeyi, daha fazla çeşit var. Daha böyle lüks kalıyor Makro Migros'a göre ama ikisi de aynı şeyi. File de Bim'in üstüymüş. File ile de Bim aynı. Bim'in makrosu yani file market oluyormuş. Ben bunu sonradan öğrendim tabii. O kadar güzel ki. Ben zaten market gezmeye bayılırım. Bu hurma özünü gördüm. Normalde hurma alıp bundan öz yapıyoruz ya arada sırada. Onun yerine bunu kullanırım tatlarda diye düşünmüştüm. Şimdi onu kullanacağım. Geçen buzdolabında size gösterdiğim dondurduğum meyvelerim kurtarıcım olacak bugün. Karadut çok vardı. O yüzden karadut kullanacağım. İçine bir de limon kabuğu rendeledim. Ve biraz limon suyu sıktım. O limon kabuğunun kokusu böyle fresh fresh vursun zaten. Bu da böyle ekşimtırak tatlı bir şey ya karadut. Diğer malzemeleri göstereyim. Hadi gelin başlayalım. İki tane yumurtam var. Bunu az önce gösterdim size. Hurma özüm var. Hurma özünden üç tatlı kaşığı. Tatlı kaşığımın boyutu da bu. iki tatlı kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tereyağı koydum. Hindistan cevizi yağım olmadığı için bu ikisini karıştırıp kullanacağım. iki yemek kaşığı kadar süt koydum buraya. Burada da yulafı un haline getirdim. on yemek kaşığı yulaf var. Yulaf unu, kabartma tozu koydum. Yarım paket kadar. Çok azıcık kakao koydum. Bu kadar. Önce yumurtamızı çırpalım. Sonra sıvıları karıştıralım. Kuruları onlarla birlikte karıştırmış sayılırım zaten. Birbirine geçirip en son meyvelerimizi ekleyip fırına atalım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, fırına koydum. Fırında on beş dakikası kalmış. Şu kadar yulaf kaldı. Burada nereden baksanız iki buçuk üç yemek kaşığı yulaf vardır yani. Tabii keşke baştan karıştırmasaydım. Kabartma tozu, kakaonun bir kısmı falan hep içinde kaldı. Her neyse. Mutfağı toparladım. Dağıttım yerleri topladım. Bulaşıklarımı yıkadım. Böyle. Ay çok meraklıyım kek nasıl olacak diye. Sanki güzel olacak gibi hissediyorum biliyor musunuz? İçindeki malzemelerin hiçbir tanesi kötü değil çünkü. Sadece kabarabilecek mi, kabaramayacak mı ondan emin değilim. Onu da beraber göreceğiz birazdan. on beş dakika sonra yüzleşme vakti. Şu geriye kalan yulaf karışımıyla kabartma tozlu falan. Hazır süt de aldık ya bugün. Yarın belki üşenmezsem spordan sonra kendime güzel pankekli bir kahvaltı yaparım. Küçük bir kapta dolapta saklarım. Günü geldiğinde pankek için kullanırım. Hazır olur elimin altında. Şimdi sizi geleceğe ışınlıyorum. on beş dakika sonra kekimi fırından çıkarırken görüşürüz. Of, inanılmaz görünmüyor mu?
Çok güzel oldu.
Hem kokusu çok güzel şu an, hem görüntüsü çok güzel. İnşallah tadı da böyle güzeldir. Vallahi o zaman yaşarız. Of. Of, sufle gibi yemin ederim. Bu ne?
Birazcık da şöyle bal. Ve akşam yemeği zamanı.